Merhabalar, bu videoda size Next cihazlarına T R T E B A kanallarını nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Hemen gördüğünüz gibi kumandamızdan menü tuşuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra zaten şurada ekranda da görülüyor. T K G S güncelleme e, şeklinde bir link var. Yeni uyduların tamamında T K G S bulunuyor. Yani TürkSat kanal güncelleme sistemi. Biz hemen uydumuzu bu T K G S üstünden güncellediğimiz zaman T R T E B A kanalları otomatik olarak uydu cihazımıza yüklenmiş olacak. Bütün Next cihazlarında, hatta diğer markalı televizyonlarda da benzer işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Hemen OK'ye tıklıyorum. OK'ye tıkladıktan sonra mutlaka gördüğünüz gibi esnek moda almanız gerekiyor. Almadığınız takdirde kanallarınızı taşıyamazsınız. Yani kapalı dediğiniz zaman e, ne olmayacaktır? T K G S çalışmayacaktır. Otomatik dediğimiz zaman her zaman kanal listesi standart olarak gelecektir. Biz kanalın yerini de değiştirmek istediğimizden esnek moda gördüğünüz gibi alıyoruz. Burası mutlaka esnek mod olacak. Şurada frekansları değiştirmiyoruz tercih listesinde. Sadece şurada güncellemeyi başlatıyoruz. OK diyoruz ve gördüğünüz gibi kanal listemizin güncel olduğunu belirtiyor. Ama ben yine de güncellemek istiyorum. Tamam diyoruz ve birkaç saniye burada bekliyoruz. TürkSat kanal güncelleme sistemi üstünden T V'mize, yani uydu cihazımıza bütün kanal listesi inecektir. Tamam diyoruz burada. E, tamam dedikten sonra exit tuşuyla artık buradan çıkabilirim. E, kanal listemi e, şöyle kontrol ettiğimde e, bakalım T R T E B A kanallarının gelmiş olması gerekiyor. Hemen kontrol edelim. Gördüğünüz gibi T R T E B A İlkokul, T R T E B A Ortaokul ve Lise şeklinde. E, bu kanallar hem H D hem de S D olarak bulunuyor. E, S D olanlar eski genelde tüplü televizyonlar veya H D olmayan T V'lere e, uygun olan kanallar. H D kanallar ise gördüğünüz gibi bizim T V H D olduğu için H D'yi şimdi e, ne yapıyor? Çalıştırabiliyor. Örneğin hemen tıklayalım ve çalıştıralım. Bunu aynı zamanda listemizin başına alacağız. Bunun için tekrar menüye geliyorum. Geldikten sonra şuradan e, tekrar kumandamızdan yana kaymak suretiyle şöyle e, değiştiriyoruz menüsünü. Gördüğünüz gibi burada T V kanalları var. OK tuşuna tıklıyorum. E, tıkladıktan sonra ikiye iki rakamına basıyorum. Zaten burada ekranda görülüyor iki. Taşımak için bunu seçmem lazım. ikiyi seçtik. Seçtikten sonra kumandamızda birden fazla kanal taşıyacağım için yeşil butona tıklamam lazım. Şöyle ben de burada birinci seçtik. E, ikinciyi de yine yeşil kumandadaki e, şu gördüğünüz e, yeşil butona tıklıyoruz. Diğerini de gelip üstüne tıklıyorum. Ben bu üç tane H D kanalı en başa taşımak istiyorum. Haliyle geliyorum hemen şöyle kumandadan ileriye doğru kumandamıza tıklıyoruz. Listemizin en başına geleceğiz. Çünkü ben bunları en başa almak istiyorum. Tabii ki siz nereye almak istiyorsanız alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi T R T birin hemen yanına almak istiyoruz ve buraya OK tuşuna tıklıyoruz. Tıkladığımızda bakın T R T E B A T V İlkokul, T R T E B A T V Ortaokul ve T R T E B A Lise şeklinde gördüğünüz gibi kanallarımız geldi. Şöyle çıkış tuşuna basarak bu listeyi kaydetmek istiyoruz. Kaydetmemiz lazım. Aksi takdirde ayarlarımız silinecektir. Tekrar burada exit tuşuna basıyorum. Çıktığımızda şöyle kanal listemizi açtığımızda gördüğünüz gibi burada T R T E B A İlkokul, T R T E B A Ortaokul, T R T E B A Lise şeklinde kanallarımız gördüğünüz gibi listemize geldi. Yani Next cihazına şu anda T R T E B A'ları getirmiş olduk. Evet arkadaşlar, başka ders ve çalışmalarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.